Merhaba arkadaşlar. Bugün size 380 watt gücünde taşınabilir güç kaynağını tanıtacağım. Özel bir arkadaşımıza yapıldı. İki tane 220 çıkışı var. 220 göstergesi, akü göstergesi, 3 tane aydınlatma ampul için USB şarj şuradan arkadaşlar. Çakmaklık girişi şu şekilde arkadaşlar, açma kapatma düğmesinden. İki tane sigortası var. Hem akünün hem 220'nin. USB çıkışını göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bir tane de taktım. İki tane çıkışı vardır. Teki 2 amperlik, teki de 1 amperliktir. Şuradan direkt 12 volt çıkışı vardır akülerden gelme. Bir tane de şöyle seyyar aydınlatma göstereceğim arkadaşlar. Kampta, çadırda, bağda, bahçede her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evlerde elektrikler gittiğinde birebir performans gösteren televizyonda aydınlatma, telefonlarınızı şarj etmede, internet modemde, ona benzer cihazlarda kullanabilirsiniz. Kullanışlı, taşınabilir, çok hafif. Ürün içinde 12 volt 10 amperle 12 volt 10 amper şarj aleti verilmekte. 3 tane de 5'er metreden 10 wattlık bir ampul verilmekte. Yani LiFePO'lara uygun ve diğer akülere de uygun bir şarj aletidir bu. 12 volt 10 amper fanlı ayarlanabilir. Şu yanda ayarlanabilir şeklinde güzel bir şarj aleti verilmekte yanında. Hemen testini yapalım arkadaşlar. Şöyle 220 metre televizyon. Bir tane de aydınlatma. 20 watt floresan.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kullandığınız zaman şu an çektiği watt 60 watt'tır. Bu şekilde sadece televizyonu tam 7-8 saat gitti. Kullandım. Testini yaptım. Gayet de güzel. Aydınlat sadece 12 volt aydınlatmada 10 wattlık bir led ampulde bir tanesini 45 saat götürüyor. Kullanışlı arkadaşlar. Tavsiye ederim. İçindeki LiFePO akü vardır. Ctechi markalı. Hani performansı en üst seviyede LiFePO'ların zaten. Herkes biliyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Daha önce de zaten bunun 60 amperliğini taşınabilir güç kaynağını gösterdim. Bu da 30 amperliği. Hani sorularınız varsa cevaplandırmaya hazırım. Aşağıda yorum kısmına yazarsanız. İletişim bilgilerim açıklama kısmında var. Oradan da yazabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sayfama abone olup videomu beğeni atarsanız sevinirim. Bu tür videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yardımcı olurum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.